Azra okuldan sonra eve gitmeye başlar. Fakat etrafta sürekli Anneler Günü kutlayan kız ve anneler vardır. Bu yüzden Azra da annesini hatırlar. Merhaba anneciğim. Bugün Anneler Günü. Fakat biz ne yazık ki bedenen beraber değiliz. Ama ben seni ruhen yanımda hissediyorum. Ve biliyor musun, bugün herkes annesiyle vakit geçiriyordu. Ama ben yalnızdım. Bu yüzden aklıma eski anılarımız geldi ve sana yazmak istedim. Canım annem, Anneler Günün kutlu olsun. İyi ki vardın. Bir gün kavuşmak dileğiyle. Babalar Günü, Anneler Günü, Sevgililer Günü. Sizi sevmiyorum. Birilerine boşluk hissi yaşatan, kaybettiklerini hatırlatan hiçbir günü sevmiyorum.